Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Paranoia ikinin dördüncü bölümünde sizlerle beraberim. Bir önceki bölüm çok kısa olmuş, kusura bakmayın. Şu an fark ettim. Ee, adam gibi bakmadan şey yapmışım. Batı deposu diyor, yasaklı bölge diyor. Kitabı okuyalım. Motivasyon. Bu sadece bir şey anlamına gelir. Mayor West diyor. Ha, West diye bir şey vardı. Ee, ne vardı? Vali West vardı. Bunların suçlusu hala o diyor. Onu bulmam lazım ve bunlara bir son vermem lazım diyor. Deponun güç kaynağını yok edin diyor. Görev olarak da okey. Yok ederiz. Ee, şu W yazısı da Mayor West'in işareti olsa gerek. Git arkadaşım git. On, illa oradan uzağa attıracaksınız. Al. Hoppa. Kaydettim. <laughs> Ha, iyi, ışık yandı en azından. Işıkla beraber güzel bir sürpriz de geldi. Creeper! Ay çabuk öldü. Yetişmedi. Neyse. Hmm, bunları açabiliyor muyuz? Açıyormuşuz. Hepsini kontrol etmeyebilirim tabii ki ama yine de edesim var. İçinden insan kafası çıkan korkunç mekan. Biz her gece Heybeli'de mehtaba çıkardık. Evet tamam. Tadımlık bakacağım birkaç tanesine sadece. Sonra esas yere gideriz. Ah! Orada bir kapı var. Acaba burada var mıydı? Burada da yokmuş. Şurada var ama. Office. Office boy. Bir dakika. İlginç bir tasarım. Boya! Gerek yok boyaya. Niye koşamıyorum? Aa, yavaşlatma efekti vermiş bize adam. Vay hain köfte. Vay hain köfte. Çeşit çeşit boya var. Burada ne varmış?
Kuşatma topu diyor. Beta diyor. Power source access diyor. Do not operate. Oraya duvarı falan yıkacak abi. O zaman biz bir ofise girelim ya. Koşan halimiz bile yavaş. İşe bak. Neyse efendim, biz bir ofisimize girelim. Ee, burada ne minecart var. O zaman önce ofise girmeyelim. Madem buradan uzağa gidiyoruz. Çünkü çok uzağa bir yol gibi gözüküyordu. Ee, buradan tabii ki operate edeceğim. <laughs> Nasıl da biliyorum. Nasıl da biliyorum. Terminate ettik. Terminator Ege. Evet. Hey, artık hızlıyım. Artık hızlıyım ve şuradan devam edebiliriz. Bir adet minecart alınır, buraya koyulur. İçine bilinir, düğmeye basılır ve woohoo! Roller coaster. Hem de hızlandırıcısı bile var. Oo, orman yanıyor orada. Nereye gidiyoruz biz? Orada bir ateş mateş yanıyor da şey yani başka bir ışık kaynağı yok. Demek ki güç kaynağı bir tane mi vardı burada acaba? Neyse, inelim bakalım hayırlısıyla neyle karşılaşacağız. Bir save game yeri mi yoksa o? Muhtemelen evet. Yazamamış olsa bile. Burada olmaya hakkınız yok, hemen gidin diyor. Oyunun sonuna geldim sanırım. İyi de arkadaşım. Şu level alman lazım yazmıyordu ki. Allah Allah. Yazıyor muydu yoksa ya? Yani yazması gerekiyordu da yazmıyor muydu yoksa? Neyse. Spoiler vermiş olduk biraz ama. Yani herhalde level elliden sonra falan mı olacak orası? Ne bileyim, sinir oldum ya. Of. Yine bir haritadaki yazıların gözükmemesi durumuyla karşı karşıya olma olasılığımız yüksek.
Ofiste işte level kaç bir şey falan yazmıyor ki ya. Ama bu haksızlık. Neyse. Gidelim ve son mekanı kurtarmaya çalışalım. Uçağım, Jumbo Jet'im, Airbus A üç yüz seksenim, Boeing yedi yüz seksen yedim. Ne kadar güzelsin sen öyle. McDonnell Douglas D C falan. Ama tabii McDonnell Douglas'ın böyle büyük bir uçağı yok. Evet, yine bu yazılar yalan olmuş. Şöyle gidersek düzelecektir. Nereye geldik biz? Değişik bir yer burası. Burada da bir tane var galiba sadece Power Source. Ee, daha sonra Alena'ya gideceğiz herhalde tekrar. Neyse. Ee, ama exit. Ara sıra ışınlanıp geri dönmek falan gerekecek herhalde böyle haritanın adam olması için. Çünkü salak salak işler oluyor, sürekli yazılar siliniyor. O da herhalde adamdan adamın suçu değildir yani. Son-, sonuçta bug yani bu gerçekleşen şey. O yüzden tahminimce tamamen oyundan kaynaklı bir sıkıntı. Minecraft'tan kaynaklı yani. Kapalı. Girmeyin. Save edelim. Ominous vibes. Garip titreşimler falan. Museum. Acaba içeride ne saklıyorlar bu müzede falan diyor. Bakmam lazım diyor. Müzeyi araştır işte Power Source ile ilgili ipuçları için diyor. Araştırırız. İstediğiniz araştırma olsun yani. Araştır dediğiniz araştırma. Aha, Mayor West'in mekanı. Resim on numara olmuş şurada. <laughs> Tabii resmi o seçmedi, ben seçtim ama olsun. Yeni bir plot diyor. Mayor West'in bunların arkasında olduğuna dair artık kanıtınız var diyor. Destroy the power source diyor. Kısaca yani. Yapacağız zaten, tamam. Bu neymiş? Closed until further notice. Üstünden zıplamıyor değil mi bunlar? Zıplanıyormuş. Neyse. Bir de ben anlamadım nereden kanıt çıktı ki bir anda yani. Yine bu harita biraz saçmalamaya başladı. Ben şu şeye gireyim de sağ salim bu gemiye gireyim, gemiye gireceğim, bakacağım ne var ne yok.
Demin de başka garip bir yere gitmiştik. Orada giremezsin falan dedi ama aslında girebiliyorduk yani. Level elli lazım falan filan yazısı yoktu. Ne biçim harita bu ya? Mayor West'in gemisi yazıyor. Tamam. Olta. Aha. Alalım. Bu nasıl Golden Apple ya? Bunun bir özelliği vardı ama hatırlamıyorum. Neyse. Bir yaratık sesi duyuyorum. Level fifty required diyor. Tamam işte. Burası mantıklı mesela. Bu bunu canımı ye yani. Level elli isteriz de. Giremezsin arkadaşım de. O ne ya? Çok çılgın. Ne olduklarını tabii ki biliyorum da yani onun orada olması komik olmuş. Peki. Öyleyse şöyle atlayalım. İmparatorun elması Emerald diyor daha doğrusu Zümrüt yani. Gladyatörün altını diyor. <laughs> Zambiyalı zombi diyor. Çocuk zombi. Bu neymiş? <laughs> Ancient Sniper Skeleton. Antik Sniper İskelet diyor. Tamam, oradan sonra düşeriz. Önce bir yukarı çıkalım. Mor ineklere, Milka ineklerine bakalım. Milka ineği! Öteki tarafta ne var? Tamamdır. Sanırım yeterince açtık orayı. Ee, ne varmış bakalım burada? Müzenin çatısı.
Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye? Bakalım. Evet. Çıkalım yukarıya çıkalım. Elmaslar var, Ender Chest var. Orada güzel bir şey mi var acaba? Kompas var. Kompas hiçbir işe yaramıyor, o zaman almıyorum. Şunları atalım. Boş yere çıktık yani. Bir secret bulmuş olduk. Neyse efendim. İnelim şuradan aşağı. Aşağıya düşeceğimiz yere gidelim. Müzeyi araştırma aşamasında. Altın elma. Altın elma. Düşelim aşağıya, düşelim. Oy. Bu sefer işe yaramadı. Çünkü tam üstüne düştüm. Geberdi. Burası da ne böyle? Pes et ve puzzle'ı atla diyor. Ah! Demin olmuş gibiydi. Basamadım zamanında. Olmadı. Niye ters gidiyor ki bunlar böyle? Sol. Yani bunu buna denk getirmek lazım. Bunu buna denk getirmek lazım gibi geliyor bana ama. Puzzle düzgün çalışmıyor olabilir. Bekliyoruz. Tamam, bu kısım oldu da bu kısım olmadı. Mesela burada da Emerald olması gerekiyordu. Ee, o zaman give up and skip puzzle diyorum. Evet. <laughs> Çünkü cidden uğraşamayacağım yani.
Değişik bir yere mi geldim ben? Bir dakika. Önce öbür tarafını da bakayım da buranın. Şunları almak lazım tabii. Ee, koyalım bakalım. Kaç olmuş? kırk puan olmuş. Kapattım ve level elli oldum. Şimdi gidebileceğim oraya ama önce... Yani gemiye girebileceğim ama önce şuraya bir girelim. Bu da ne? Burası neresi böyle? Kurt çıkartma şeyi var. Gerek yok. Ee, evet. Işık buradan çıkıyordu. Ha evet. Zaten Mayor West'in yerinde ışık varmış. O yüzden öyle anlamışız yani. Aman tanrım, Mayor West'miş meğer bunun arkasındaki kişi. Gerçekten kanıtım var artık moduna girmişiz. Ee, evet. Şurada gizli bir geçit falan arıyorum. Belki bir şey vardı. Evet. İşte böyle. Bu ne ya? Nereye geldim ben? Nereye geldim ben? Ay, of lan lan. O neydi be? İnsafsız hayırsızlar. Tırmanılacak yer vardı önceden biliyorum bu arada. He, hayatta yapmam. Parkurmuş. <laughs> Yine aynı yerde salak gibi gideceydim yani. Şunu alalım bari. Tam puan olmasa da olur yani. Yukarı çıkalım, o evin işini biraz araştırmaya devam edelim. Ondan sonra, e, şeye gireceğiz. Neye gireceğiz? Gemiye gireceğiz. Ama bu da Uçarım giderim ya. Aa. Yeter Yıldırım demiyor ha. Heh, üst kata çıkalım bakalım ne varmış üst katta. Yatak var. Yani yatak normal. Hedef diyor. Hedef. Bakalım hedefi neresiymiş. Ha, orada bir şey var. Önce bunu bir okuyalım. Mary West. Saat gece on iki. Sonunda işimi bitirdim. Yıllardır amele gibi çalıştım, işimi bitirdim diyor. Yakında bu koordinatlara geri dönmeli ve işte yatırımım korunduğundan emin, emin olmalıyım diyor. Ayrıca bu şiiri hatırlamalıyım diyor. En karanlık geceler, işte yükseklerde bir yıldız bile yok. Yeşil işte şeyler, tarlalar görünüyor. Bu kötülükten kaçalım gibi bir şey. Wooden Ships Bridge diyor. Yani tahta geminin kaptan köşküne girin ve gemiyi kayıtlı koordinatlara doğru götürün diyor. Peki ben anladım sayılır az çok ama ha, bu çıkmış sadece. Yani siyah ve yeşilden bahsediyor işte. Siyah gece, yeşil tarla diyor. Onu da anlarız da dur bakayım şuraya girmedi demeyin sonra buraya da girelim. Ticket. Aa, Emerald alma şansı. Giriş burada. Ne dersiniz çocuklar? Bir roller coaster macerasına hazır mıyız? Hey! Oğlum orada ne varmış lan? Görmedim orayı. Oo. Aa! Oo, güzel yapmış adam ha. Fena değil yani. Korkunç sesler de hoş. Korku tüneli. Vay, Blaze'ler. Yeni sesler çok güzel olmuş Minecraft'taki ya. O neydi be? Speed Strength. En çok strength vermiş. Uzun strength vermiş. Ha, yine tabelayı bulamadı. Tüh, ben senin gibi Adventure modun Command block'un kalıbına tüküreyim be. Amma yapmış adam, bitemedi be. Aaaa! Evet, galiba bu sefer bitti.
Resmi vur ve puzzle'ı kazan diyor. Fire resistance hem de bir sürü. Güzel. Ama zaten bundan bir tane vardı bende. Dandik varmış. Şöyle yapalım. Karpuz ve su satıyorlar. Ya bu kadar potion'um varken kendim potion şey yapamayacağım. Şurada sadece Employees on diyormuş. Dur gireriz oraya da. Bir şunu da alalım da. Swiftness. Bizdeki Swiftness'lar üçlük. Üçlük. Tamam, sekizliği aldık. Sadece çalışanların girebileceği yere giriyoruz şimdi. Bakalım buralarda neler varmış. Heh. Süt mü o? Evet, sütmüş. Alışveriş yeri ya burası. Burası jeneratör ha. Çok değişikmişsin jeneratör kardeş. Başka ilginç bir yer var mı burada? Yok. O zaman öbür tarafa bakalım. Arkasından gidelim. Falan. Orada da bir şey yok. O zaman ya bunu hızlandırmak için şey yapıyorum çünkü uğraşamayacağım gerçekten. Şuraya gidelim. Ya o yürümek bile canımı sıkıyor, boş boş yürümek. O yüzden uçtum. Evet, şimdi Kaptan Köşkü burada mıydı? Değil, üst kattaydı demek ki. Ee, siyah ve yeşil, siyah ve yeşil. Heh. Nasıl yapacağız acaba? Şunu öldürsem mi ya? Korktum belki bana bir şey yapar diye. Şimdi kitabımızı okuyalım. otuz sekiz kırk sekiz olacak. yüz yirmi beş yetmiş iki.
otuz sekiz kırk sekiz yüz yirmi beş yetmiş iki. Doğru yerde miyim? Hayır değilim. Aha evet doğru yerdeyim. Başka bir yere geldik. Tabii gemiyle gittik. Doğru. Mantıklı. Ne kadar enteresan bir yer burası böyle. Buradaki gemi de değişik. Bunda bir şey yok. Evet. Ee, inelim aşağı. Bot var, ne güzel. Aa, Ender Chest yok, yok muydu burada sanki ya? Yok. Neyse. Evet, bir bota binelim. Aa, su altında bir mekan var. Ama oraya sonra kendi kendimize geliriz zaten muhtemelen. Ve şimdi neredeyse yarım saat dolmak üzere olduğuna göre e, şu adamı öldürüp videoyu bitireyim. Belki de bir sonraki bölüm son bölüm olur ha? Kim bilir. Abi şimdi çubuk mubuk aldırma bana. Adamı hasta etme. Şunlar da artık çubuk olarak değil bot olarak düşsün laç. Adam ol laç. Aa, save the game. Evet. Ee, bu videolukta bu kadar. Sonraki videoda herhalde bitireceğiz yine oyunu, yani map'i. Ee, kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.